Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Tuito.
Ben Ecren. Ben Elçin.
Ben Nahit.
Evet, bugün
Deniz vlog çekiyoruz.
evet denize gidiyoruz arkadaşlar. Kızların yoğun isteği üzerine, böyle bizi darlamaları üzerine şu iki cadının. Yoksa biz yani deniz düşünmüyorduk değil mi?
İkimiz ablamla kıyafetlerimiz aynı.
Kesin. Biz gezmeye gelmiştik.
Evet. Bugün kızları böyle bir giydirdik. İkiz gibi giyindiler. Değil mi?
Evet.
Tamam, o zaman geçelim mi kızlar?
Evet. Denize.
Evet. Daha önce gitmediğimiz bir yere gidiyoruz. Nereye gidiyoruz Nahit?
Denize.
Küçük Yalı sahiline.
Evet, Küçük Yalı sahiline gidiyormuşuz. Ben daha önce
Arkadaşlar böyle dün
Pardon, Küçük Yalı, Güzel Yalı sahili.
<laughs> Küçük Yalı İstanbul'a gittim. <laughs>
İstanbul'da.
arkadaşlar.
Evet, Güzel Yalı.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Güzel Yalı. Sanki duyduk mu biz bunu daha önce?
Benden duymuşsundur. Yine sürekli söyledim ya 2-3 gündür.
Senden mi duymuşsunuz?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
He, olabilir.
Dün biz denize gitmiştik.
Baba arkada.
Orası çok taşlıydı. Orada asla yüzülmez. Onunla da boğaz.
Bir de şey varmış orada, deniz kestanesi. Çok böyle
Evet.
Keskin
Biz ona
ayağa batıyor.
keskin.
Evet.
ne diyorduk? Boğaz mı diyorduk?
Evet, Boğaz. Çanakkale Boğazı.
Çok derin bir yer. Bir de
Evet.
Boğuluruz.
gidersek bir tane boğarız. Ama biz normal denize gidiyoruz.
Ne yaparız? <laughs>
Boğuluruz.
Boğuluruz.
Ecren denize girmeden yandı yalnız. Dün çok yanmışız.
Evet.
Nahit çok esmerleşmiş.
Yok ya.
Elçin yine
Benimki biraz amele yanı
Bakın
evet, <laughs> Elçin idare
olmuş.
arkadaşlar.
eder ama Ecren güneşi görmesin. Böyle anında renk değiştiriyor bu kalemun gibi.
Ya ben siyahiler mi olacağım?
<laughs> Evet, bir de şimdi tuzlu su, güneş, simsiyah olursun anneciğim.
Arkadaşlar annem krem sürdü bir tane, hala geçmedi.
Tamam, o zaman ne yapalım? Şöyle
Denize gidip gelelim. 1, 2, baba.
gidip gelelim. Hadi bir gidelim. <laughs> 1, 2, 3.
Hadi bir de.
3.
Ecren! Geliyor, geliyor, geliyor. Alın size deniz. Ya deniz o kadar dalgalı ki arkadaşlar. Deniz vlog yapacak. Bir geldik biz. Yapamadık.
Arkadaşlar.
Çünkü aşırı rüzgar vardı.
Bir de soğuktu sabah.
Soğuktu sabah. Şimdi tekrar geldik.
Şimdi güzel aslında.
Ama hala çok dalgalı.
Ben bir dola
Ama hala çok dalgalı. Yani kızların gönlü olsun dedik. Hadi yine dayanamadık.
Çok eğlenceli.
Öyle mi diyorsun?
Babam bana atlamayı öğretti.
Atla. Elçin sen ne yapıyorsun? Bak beni ıslatmak yok sakın. Sakın beni ıslatmak yok. <laughs> Elçin.
Anne çok eğlenceli. Gel sen de.
Ben giremem bebeğim. Bana yapmıyorsun değil mi? Hayır.
Elçin kumda oyun oynuyor. Ne yapacaksın bize Elçin?
Şey.
He? Hiçbir şey yapmayacak mısın?
Evet.
Kale yapacağım dedi. Ha? Orada mı yapacaksın? <laughs> Ecren. Woo! Hadi Elçin koş, Elçin koş, Elçin. Babaya doğru koş. Koş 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 koş. <laughs> Elçin çok tatlısın.
Arkadaşlar
Gel içeri doğru geç. Koş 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 koş, babaya doğru koş.
Gel böyle buradan. Gel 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 gel.
Koş anneciğim.
diyorum.
<laughs> Elçin ya. Yüzme öğrenmeye çalışıyorum. Ay en sevdiğim. Nahit'i gömüyoruz. Ben Elçin'e yardım edeyim hemen. Ay ha, burada mı ben?
Evet.
Ama babamla bunu zor kapatırız kız.
Ben de ona bakacağım.
Elçin yardım et. Babanı kapatmamız lazım. Seni de mi?
Hayır, ben ısınıyorum.
Dur. İlk kumu ben atayım. Ne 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 ne. <laughs> Ne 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 ne. Ay Nahit hep kafam falan şey oluyor. Rüzgar böyle esiyor ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar.
Ben
Kapatıyoruz.
2025 kum.
Ha?
2025 ver.
Evet doğru. Gömelim.
arkadaşlar istedim. Arkadaşlar ben oraya gidip yüzebiliyorum.
Hop. Elçin gömsene. Hep ben gömüyorum.
Gömemezsiniz siz beni bu sefer.
Neden? Elçin'in gözüne girdi.
Ay arkadaşlar ben
Elçin bak bana. Nahit ya seni çok zor gömeceğiz bu sefer.
Ya yeni aldım ne?
Evet kilo almışsın ya. Hemen gömülmüyorsun. Şöyle kapatalım.
anne gözüm açıyordu.
Ama ben gözüne atmıyorum. Rüzgar öyle yapıyor. Nahit 1, 2, 3.
Nereye?
Denize.
Arkadaşlar şimdi beni
Seni de mi gömelim? Babanı zor gömeceğiz. Seni ne zaman gömeceğiz? Elçin üşüyor musun? Titriyor Nahit. Ay dev kalktı. Dev kalktı. <laughs>
Kaçın.
Ay Elçin, Elçin, Elçin. Kaç Elçin, kaç Elçin. <laughs> Kaçtı.
arkadaşlar
<laughs> Kum savaşları başladı.
ama
<laughs> Ecren kaçma. Babana sen de ona kum at. Niye kaçıyorsun?
Korkuyor musun? Nait saçına çok atmasan. Değil mi? Bence de. Ecren. Hadi koş.